Dur ben.
H
Yakınlaştır da şöyle bir şey görsün.
H A Z
Haz. Hazır.
Hazır.
Hazır mısınız?
Hazır mı?
Bu yazıyı kim yazdı?
Hazır mıyız?
Allah için.
Yüz.
Yavaş yavaş biraz sakin.
Hazır mıyız?
Yavaş.
Lan okula kaça
Hazırız.
Ya kız kız kız.
Oğuzhan kaça gidiyorsun?
Bence erkek.
Bu nasıl oluyor?
On.
Ha, geri sayım.
Aa, Bir de daha gerisi.
Dokuz.
Ya geri sayın.
Sekiz.
Yedi.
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 Altı.
Altı.
Elindekileri yere at. Yere at.
Beş.
Heh.
Dört.
Dört.
Dört. Üç.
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 Yavaş. Yavaş.
İki.
iki, Bir.
Budur.
Bir.
Sıfır.
Hayır, daha geliyor.
Aa,
Aha erkek işte.
Az kaldı.
Gizem bu senin işin hep.
Az kaldı. Geliyor.
Geliyor.
Bak geliyor yazmış bir de.
Kim yazdı lan bunları?
O bir.
O bir.
0 1 0 1 Adana.
O bir.
Kebap.
Kebap mı?
Bebek.
Bütün fotoğrafları.
O bir bebek.
O bir ne o?
Çok heyecanlıymış bu.
Aa!
Ya!
Hadi gözünüz aydın.
Biliyor.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ya niye kırdın?